Arkadaşlar, bugün bu kanalın ilk videosundayım. Normalde eee altı sene önce ilk YouTube kanalımı açmıştım. Ama zamanında telefonumu değiştirdim. Ondan sonrasında kanal şifresini unuttuğum için bir daha kanal değiştirmek mecburiyetinde kalmıştım. Ondan sonrasında o kanalı yine kapatıp bu kanala geldim. Çünkü önceki kanalda mobil oyunlar çekiyorduk, korku oyunları çekiyorduk, P U B G çekiyorduk falan filan. Ama bu sefer konsepti komple değiştirdim. Artık yeni bir konsepte başlıyorum. Yeni videolar gelecek. Bu kanalın şeyi bambaşka olacak. Ee, bu kanalda oyun video, oyun inceleme videoları olacak. Oyun teorileri olacak. Film inceleme videolarımız olacak. Dizi incelemelerimiz olacak. Olacak da olacak. Bu, bu, bu kanalda artık biraz büyüyecek. Yani bu kanalı büyütmeye başlıyoruz. Yeni videolar gelecek. Yarın öğlene doğru <clears throat> Arrow dizisi, Arrow dizisinin inceleme videosu gelecek. Zaten birçoğunuzun bildiği Arrow dizisini inceleyeceğiz. Baştan sona konusunu anlatacağız. Ondan sonrasında zaten buralardayız. Yeni videolar gelmeye başlayacak. Neyse. Da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyor, sizleri seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere.